Merhaba arkadaşlar. Bugün Ümit amcaya piyanodaki yenilikleri öğreteceğiz. Hadi beraber başlayalım. Bakın. Burada Yakarış diye bir şarkımız var. Ondan sonra buradaki yanında nokta olanlar, mesela bakın bunda nokta yok. Bu bir vuruşluk. Yanında nokta ve içi birazcık boş olanlar üç vuruşluk. Şu yanındaki B harfi de bemol. Yani bakın şöyle basmak yerine, böyle basmak yerine, bu harfleri basmak yerine şöyle üstteki tuşlarla basıyoruz. Ondan sonra şu tikler küçük bir mola şöyle çalarken oradaki tikler küçük bir mola, şöyle küçük elimizi kaldırıyoruz çalarken. Ondan sonra bu atlamalar bağlı çalma. Yani böyle hızlı hızlı çalmaya çalışıyorsunuz. Ondan sonra bu 8 VD yazanlar, onda bir oktav yukarıdan ya da aşağıdan, yani şuradan çalıyorsak şuraya geçiyoruz. Buradan çalıyorsak buraya, buradan çalıyorsak buraya. Mesela buradan çalıyorsak buraya oluyor. Buradan çalıyorsak buraya, öyle öyle gidiyor. Bakın burada da şurası, az önceki şurası bu kısımdı, burası da burası. Bir de dört vuruşluklar, bir de iki vuruşluklar var. Bakın şu içi tamamen boş olanlar iki vuruşluk. Dört vuruşluk bulabilirsem size hemen göstereceğim. Bakın şu da dört vuruşluk. Şu içi boş ortada çizgi olan bu do iki vuruşluk. Bugün videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.